otuz Nisan iki bin yirmi dört BİM Resmi Ürün Kataloğu. beş yüz gramlık Arbella kesme makarna on üç buçuk lira. Altılı kınık maden suyu yirmi bir lira. iki kilogramlık Torku tam yağlı yoğurt yetmiş dokuz lira. yüz ellili Milo Puff mendil on altı lira. bin altı yüz elli gramlık Tukaş domates salçası doksan beş lira. Doğanay şalgam suyu on sekiz buçuk lira. bir kilogramlık duru başbaşı bulgur yirmi yedi lira. dört yüz gramlık Süperfresh mantı otuz dokuz lira. Mayla on ikili kağıt havlu doksan iki buçuk lira. Mayla otuz ikili tuvalet kağıdı yüz otuz beş lira. Los süzme beyaz peynir doksan dokuz buçuk lira. Aknaz tam yağlı tost peyniri yüz altmış dokuz lira. beş kilogramlık efsane pilavlık pirinç yüz altmış beş lira. Ihlamur otuz dört buçuk lira. Kafe Crown sıcak çikolata yetmiş dokuz lira. Fairy bulaşık deterjanı kırk dokuz lira. A B C bir litrelik yumuşatıcı seksen dokuz lira. Finish yüzlü bulaşık makinesi tableti üç yüz otuz beş lira. beş litrelik Domestos Ultra çamaşır suyu yüz yirmi beş lira. Renkli bulaşık süngerleri on dokuz buçuk lira. üç katlı tuvalet kağıdı seksen dokuz lira. Komili sıvı sabun elli dokuz lira. Yarım yağlı dilimli tost peyniri yüz elli dokuz lira. bin beş yüz gramlık yarım yağlı tost peyniri iki yüz on dokuz lira. bir artı bir bulaşık deterjanı altmış dokuz buçuk lira. Bella sıvı sabun çeşitleri on iki buçuk lira. İkili selülozik sünger yirmi beş lira. bin sekiz yüz mililitre Vanish leke çıkarıcı yüz yirmi beş lira. iki buçuk litrelik Asperox yüzey temizleyici elli sekiz buçuk lira. yüz yirmili ıslak havlu yirmi iki buçuk lira. Pofu on ikili kağıt havlu yetmiş dokuz buçuk lira. Pofu otuz ikili tuvalet kağıdı yüz yirmi beş lira. Torku elma ve üzüm sirkeleri yirmi yedi buçuk lira. dört yüz gramlık Torku labne altmış beş lira. bin gramlık tahin yüz yirmi beş lira. Torku dört adet yarım yağlı süt yüz on yedi buçuk lira. iki yüz gramlık ballı kaymak kırk dokuz buçuk lira. bin üç yüz gramlık pekmez çeşitleri seksen yedi buçuk lira. bir kilogramlık ince çıtır patates yetmiş dokuz buçuk lira. bir kilogramlık süperfresh mantı yetmiş dokuz lira.
beş kilogramlık efsane Osmancık pirinç yüz seksen beş lira. Bahçıvan rende peynir otuz dokuz buçuk lira. Dörtlü margarin tereyağı seksen yedi buçuk lira. Manda ve keçi tereyağı seksen dokuz lira. Yarım yağlı eritme peynir yüz yetmiş dokuz lira. bin gramlık az yağlı beyaz peynir yüz dokuz lira. Torku tam yağlı taze kaşar yüz yetmiş beş lira. Torku dana sucuk yüz otuz beş lira. Torku küp şeker yirmi altı buçuk lira. beş kilogramlık Torku toz şeker yüz otuz dokuz buçuk lira. Sonuna kadar izlediyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.